Herkese merhaba arkadaşlar. Günün sorusunun çözümünü yapalım şimdi. Dik koordinat sisteminde O merkezli birim çember x eşittir bir ve x eşittir iki doğrusu verilmiştir. Buna göre birim çember üzerindeki E noktasının apsisi bir bölü iki olduğuna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. E, bu tarz soruları on birinci sınıf trigonometri konu anlatım videolarında anlatmıştım aslında. Çok fazla çözdük bu sorulardan. O videoları izleyenler eminim bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilmiştir. Şimdi bakalım çözüme. E noktasının apsisi dediğine göre şimdi E noktasından x eksene dik indirdiğim zaman apsisi, yani buradaki uzunluğu, şimdi burası bir bölü iki noktası olduğuna göre buradaki uzunluk bir bölü iki birim gelmiş oluyor. O E uzunluğu da zaten birim çemberin yarıçapı sonuçta, burası da bir birim. Bizim yamuğun alanı bulabilmemiz için buradaki A B, B C ve D C uzunlukları bulabilmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle desek, mesela biz buradaki açıya alfa açısı desem, alfa açısının komşusunu biliyoruz ve hipotenüsünü biliyoruz. O zaman alfa açısının kosinüsünü aldığım zaman kosinüs alfa değerimiz komşu bölü hipotenüsten bir bölü iki gelecek. Kosinüsün bir bölü iki olduğu değer ise alfanın altmış derece olduğu açı. Dolayısıyla buradaki açımızı altmış derece olarak bulduk. Şimdi bunu da kullanabiliriz. Mesela buradaki altmış derecenin burada mesela uzunlukları bulsak. X eşittir bir ekseni biliyoruz ki tanjant ekseni. Tanjant ekseni ile altmış derecelik açının kesiştiği nokta A noktası verilmiş ve biz buradaki uzunluğun tanjant altmış olduğunu biliyoruz. Tanjant altmış derecede kök üç birim. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz şöyle gösterelim. Buradaki uzunluğumuz kök üç birim geldi. Şimdi burada B F uzunluğu da sonuçta birim çemberin burada yarıçapına denk geldiği için B F uzunluğu bir. O zaman buradaki A B uzunluğunu da şöyle yazalım. Kök üç eksi bir geldi. Buradaki A F'nin tamamı kök üç birim, A B uzunluğu ise kök üç eksi bir. Peki e, D C'yi nasıl bulabiliriz? Şimdi D C de x eşittir iki ekseniyle kesiştiği yer verilmiş. Burada e, D C uzunluğu için aslında benzerlik yapabiliriz. Mesela şöyle desek O D G üçgeninde A B A F uzunluğu kök üç birim bölü D G uzunluğu, O F uzunluğunun O G uzunluğuna oranı olacak. O F uzunluğu bir birim, O G uzunluğu da burası x eşittir iki olduğu için iki birim geldi. Dolayısıyla bire iki oranı olduğuna göre D G uzunluğunun da o zaman tamamı kök üçün iki katından iki kök üç geldi. Şimdi D G'nin tamamı iki kök üç ise buradaki G C uzunluğu da yine aynı şekilde bir birim olduğu için D C uzunluğumuz da iki kök üç eksi bir geldi. B C uzunluğu zaten x eşittir bir ile x eşittir ikinin arası olduğu için bir birim. O zaman buradaki yamuğun alanını bulabiliriz artık. A B yani kısa kenarı kök üç eksi bir, uzun kenarı iki kök üç eksi bir bölü iki çarpı yüksekliğimiz de bir birim geldi. Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman şöyle yazalım. üç kök üç eksi iki bölü iki alanını yani birim kareyi bulmuş oluyoruz.
Evet, çözümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorsunuz gündüz sizler için önce topluluktan bu soruları paylaşıyorum. Akşam da çözümlerini yapıyoruz. Soruları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Siz de gün içinde soruyu görmüş ve uğraşmış olursunuz. Akşam da çözümlerini izlediğiniz zaman sizler için daha verimli olacaktır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.